Lan.
Hey, ben Can ve yeni bir videoma hoş geldin. Bugün Solar Survival'ın 3. bölümüne devam ediyoruz.
Lan ama.
Ya işte ya. Ben diyorum size bunlar daha çocuk. Ya bu yolları kim yaptı? Sonra burada da canavarlar doğuyor.
Lan.
Allah. Allah.
Bunun görevleri varmış lan.
2 2 bana bak, bana bak, bir şey yapma, bir şey yapma.
Kılıcım var.
Bana bak, bana bak, bana.
Kılıcım var.
İlke ne yapıyorsun ya?
Tamam, bir daha yapan.
Kılıcım var.
Sanki bizim yok.
Kılıcım.
Allah Allah.
Kılıcım var. Boom. Atladım ben zaten aşağı.
Ya yapmayın lan şunu. Allah.
Yapma.
Ben bayrak dikeceğim, durun. Ya İlke!
Oğlum kırmızıdan yap lan Türk.
Niye ölmüyorsun lan sen? Alın lan hile işte. Alın hile. Alın hile. Alın hile. Seni banlattıracağım.
Açık.
Tamam lan, neden İlke vuruyor biliyor, sen vuramıyorsun? Belki pezolar vuramıyordur.
Bak. Sonra neden kapanıyor ya? Allah'ım ya. Abi vuramıyorum. Ya bak vurma. Lan neden ben?
Adam vuruyor sonra diyor bak vurma. Lan ben demeye çalıyorum, sen de gözüküyor.
Ben kimse... Lan ben niye kimseye vuramıyorum?
<laughs>
Ya bak.
<coughs> Ya.
<laughs> Ya.
Ciddiyim, 1,5 saat oldu.
Oğlum tamam lan.
Ya var ya, bütün videolar böyle bok gibi geçiyor ya. Sonra neden ben kızıyorum? Allah'ım ya.
Güneşe hadi.
Yalnız bu itemler neden havada kalıyor?
Allah.
Çünkü aydınlatmak için.
Bir dakika, Minecraft nasıl yasaklandı? Ben hala anlamış değilim.
Çünkü onu Can oynuyor.
Şiddet varmış oyunda. Çünkü oyunda şiddet var.
Uf ne şiddet var var ya, böyle adamlar kafasını kesiyorsun. İki.
GTA yapı.
Üzerlerini boşalıyor.
Lan bak. Neyse, tamam. Sensiz yapamıyorum. <laughs> Ne oluyor lan? Lan! Lan durun.
İkisi de var ya.
Bakıyorum. Çevireceğim.
Aha, oradan oraya atlayabileceğim. Strike please, strike please. Yanıma çekiyorum gel. Ya. Bak ciddiyim, bir kere daha yaparsan sonuçta sen katlanırsın söyleyeyim. Oha! Ha tamam. Sen kafan böyle değil.
Kanka. Oha. Yalnız bunun içi lav biliyor musun? Full lav.
Yalan. Ya!
Valla. Bak vallahi dedim.
Allah!
Play kaz lan.
Ne yapacağız kuleyi? Abi nerede lan? Bunun içi ayran, ayran dolu ayran.
Ayran. Allah ayran.
Ya!
Ayran.
<laughs> Ya!
Ayran.
Bana kazma verin lan.
Maşallah maşallah. Madenlere bak.
Ben kaz.
<laughs> Sen geldiğinde bir şey olmayacak ki burada.
Anladım.
<laughs> Bitti bitti. Aha. Allah diamond'ı alamadım. Kim var orada? Ha, tamam. TP Regular Player.
Aa, yolda neden canavar var?
La bilmiyorum. Yolun bokunu ettiniz de siz. Ondan olabilir.
İyi de. <clears throat> Ya.
Ha, haleluya. Buradaki chest var mı lan burada?
Yol.
Bileniniz var mı? Ya da burası neresi? Allah ne oluyor? Işıklanıyor lan burası ha. Aynen.
Tepeliyorum kanka.
Ya sen geber zaten. Seni hiç kimse umursamıyor. Sen geber. Valla. Kimse geberdi demeyecek. Ya burada wool yok ki. Ben bu videoyu da bitireyim.
İskelet.
Ya.
Ben ışınlandım. Ben ışınlanıyorum. Ona göre düşüneceğim.
Gelin gelin ben buradayım.
Senin ben
Allah.
<laughs> Abi bok çuvalı gibi ölüyorsun İlke ya.
Şey Can.
Ne?
Kanka buradan yapabileceğimiz kadar step için taş toplayalım.
Hı.
Daha doğrusu toplayabileceğimiz kadar taş toplayalım. Yani 5 saat orada şey kazmayalım.
Ha, anladım anladım. Ha, haleluya. Haleluya. İlke bir şarkıyı ağzımıza taktın ya.
Haleluya, haleluya.
Oo pezevenk.
Okulda şeyim ya ben bu. Bunun bestecisiyim resmen.
Sizin okul zaten.
Benim videomu da görün.
Kıvancı duydun mu? İlke.
Hı?
Kıvancı duydun mu?
Kıvancı'nın neyine?
Bilmiyor musun sen?
Ya işte o olay mı? Bugün olan mı?
He, kız reddetmiş falan.
Bugün mü dün mü? Vallahi acıyorum ona da. Yazık çocuğa ya.
Biz burada geldik 2 saat soytarılık yaptık hatta İlhan memelerini açtı ama <laughs> gene düzelmedi.
İlkim İlhan memesini bir bakayım açtı. Sen baya güzel gördün.
Gittik orada bankta.
Oğlum sen meme mi?
Gittik orada bank.
Kanka sen meme mi gördün?
İlhan.
Ha.
Gittik banka oturduk. Öyle oturduk. Düşünüyoruz. Dertleşiyoruz.
<laughs> Tövbe.
Orada ölüyor öyle. Kıvanç orada ölüyor falan böyle.
Ama kız da güzel değil ki, ben onu anlamadım.
<laughs>
Kız güzel değildi, biz baktık beşten.
Kanka söylemiştim. Full love içerisi.
Nerede lan? Ha, lav şeyin içi lav oğlum. Ya! Şimdi kim var orada? Şimdi kimse yok değil mi orada?
İlhan yapma.
İyi bok yediniz.
İlhan canım.
İlki yapıyor kanka. Yalnız beni İlke diyor bende.
Aha.
Ya yapma Allah'ım ya! Oğlum deli olacağım ya. Vallahi sinir hastası olacağım.
Oğlum diamond gördüm.
Panik mı?
Abi. <laughs> Nasıl kaybetmek bekliyorsun?
Dur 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 dur.
Yapma. Ya. Ya oğlum yapma şöyle ya. <laughs> İlki nasıl ilke çekti.
<laughs>
Düşme. Kurtaramadım.
İnşallah benim yarın ödevim yoktur.
Parantez içinde var.
Ne oldu? Ben bir şey yapmadım.
Rage quit.
Ne oldu, nasıl?
<laughs>
Çektim, kurtaramadım. Bak şey yapıyor ha, İlhan yapıyor. Abi video kaç dakika oldu?
Hak ettik.
Video zaten kimse video umursamıyor. Allah.
Uf.
Ya! İlhan bak bana vuruyorsun yeter ama. Neyse arkadaşlar bir video daha bitti.
Tamam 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 kanka tamam.
Eğer kanalı sevdiyseniz evet. Bu videoyu sevdiyseniz kanalıma girip bakabilirsiniz. Hoşçakalın.